Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere Siemens'in I Q beş yüz serisi ıdos çamaşır makinesinde deterjan miktarı ve yumuşatıcı miktarı nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Bu neden ihtiyaç duyarsınız onu da hemen bahsedeyim. Mantık olarak eğer çamaşırınız çok kirliyse daha fazla deterjan koymanız gerekiyor. Ya da deterjan, çamaşırlarınız az kirliyse daha az deterjan koymanız gerekiyor. Ama bu tür makineler için deterjan miktarı otomatik ve standarttır. Yani siz çok kirli çamaşırları koysanız aynı miligramda deterjan alır. Az kirli koysanız da yine aynı miligramda deterjan alır. O yüzden siz isterseniz bunu değiştirebiliyorsunuz. Nasıl yapıyoruz? Pamuklar programına getirdim. Ya da hangisini yıkayacaksanız örnek olsun diye ben pamukları seçtim. Buradaki ıdos tuşuna basılı tutuyorsunuz. üç saniye. Bu gördüğünüz arkadaşlar deterjanın miligram olarak otomatik ayarı. Şu an için burada seksen beş. Büyük ihtimalle siz açtığınızda elli beş olarak karşınıza çıkacak. Çünkü otomatik elli beştir. Artı ve eksi tuşlarıyla buradaki deterjan miktarını değiştirebiliyorsunuz. Eğer çamaşırlarınız çok kirliyse bunu yükseltmeniz gerekiyor. Eğer az kirliyse düşürmeniz gerekiyor. Bunu her çamaşır programı için ayrı bir ayar ister. Yoksa standart, yani ayarladığınız miktarda alır her çamaşır yıkamasında. Tekrar basılı tuttum. Tekrar bastım üstüne. Bu sefer de yumuşatıcı miktarını gösterdi. Onu da yumuşatıcı çok geliyorsa düşürmeniz gerekir. Ya da kokmuyor, ben bunu hissetmiyorum derseniz de yine artı ve eksi tuşuyla arttırmanız gerekiyor. Buradaki olan durum tamamen sizin özel isteklerinize bağlı. Yani eğer çamaşırlarım temiz yıkamıyor şikayetiniz varsa mutlaka bu ayarı değiştirmeniz lazım. Ya da çok deterjan harcıyor şikayetiniz varsa yine bu sisteme girip bunu düşünmeniz gerekiyor. Ama buradaki temel mantık şu: çok kirli çamaşırlarda deterjan miktarını arttırın. Az kirli çamaşırlarda da deterjan miktarını düşürün arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Sizler de öyle düşünüyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.